Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti. Yine bir su kaçağı tespitindeyiz. Evet, burası görüldüğü üzere bir ahır. Şimdi bu e, her taraf beton görüldüğü üzere. Evet, bu şekilde büyük bir yer. Evet, buranın hayvanların sulama sistemine gelen hatta bir arıza var. Suyun geldiği yer tam karşı tarafta. Bakın şurada motorumuz çalışıyor bu şekilde. Şu anda motor sürekli çalışıyor. Buraya giriş yapana kadar hiçbir yerde de vana falan yok. İlk önce şu araziyi komple bir dinledik. Arazide herhangi bir problem yok. Burayı dinledik, şu bölmeyi. İkiye ayırmışlar burada. Burayı da dinledik. Burada da herhangi bir kaçak var. Biz kaçağı tespit ettik. Evet. Tespit aşamalarını çok çekemedim yani çünkü uzun sürdüğü için. Şimdi kaçağın olduğu bölgeye doğru e, gidelim. Bir dakika. Biraz telefon sallanıyor ama mecbur, bizim videolar böyle. Evet. İlk önce mesafeyi, arama yapılan alanları görün diye bu şekilde video çekiyorum. Evet, burası ahırın içi. Şu şekilde hayvanların sulama sistemleri işte kapalı. Evet, makinenin, şu anda makine gözüküyor. Makinenin tam olduğu yerde su kaçağını tespit ettik. Ee, bir de dinletmeye çalışacağım. Evet, kaçağın tam noktası burası. Evet, sesi duyuyorsunuz. Şimdi birazdan kıralım bakalım kaçak burada mı değil mi?
Donmuş abi. Öyle.
Evet, görüldüğü üzere arazideki kaçağı noktası olarak tespit ettik. T donmuş muhtemelen, tamamen yarılmış. Görüyorsunuz.
Yarım değil mi?
Yarılmış abi, aynı.
Yani etten falan değil.
Olduğu gibi buradan geliyor. Evet, Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti, noktasal tespitler. Evet, hiçbir yerde en ufak bir arıza yok. Noktasal olarak tespit edildi. Abi geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun abi. Sağ olun abi, sağ olun.
Kapattın mı sahibi mi?